Selam arkadaşlar, bugün sizlere bir oyundan bahsetmek istiyorum. doksan altı yılında Türklerin çıkarmış olduğu bir oyundu. Dedektif Fırtına, bileniniz vardır belki, o zamanları yakalayanlar varsa söylüyorum. Yoksa da bilmeyenler için de bilgilendirici bir video olmuş olur. Evet, Dedektif Fırtına zamanın ilk Türk oyunuydu. Çok severek oynamıştım, bitirmiştim oyunu. Geçmişe gittim, maziye gittim, sizlerle paylaşmak istedim. Hadi gelin videosunu beraber izleyelim. Evet arkadaşlar, böyle bir oyundu. Dedektifi yönlendiriyoruz. İpuçlarını çözmeye çalışıyoruz. Ve yanlış hatırlamıyorsam valinin mi belediye başkanının mı ne kızını kurtarmaya çalışıyorduk.
Dedektif Fırtına hoş geldin. Sonunda korktuğumuz başımıza geldi.
Meraklanmayın, onu bulacağım.
Buna eminim Dedektif Fırtına. Zekana güveniyorum ama lütfen hemen araştırmaya başla.
Teşekkürler başkanım. Şimdi size bırakılan notu görebilir miyim?
Böyle sorular soruyorduk, cevaplar veriyorduk kendisine.
Elbette, işte burada.
Hmm, bir bakalım şuna. Sanırım bir ipucu buldum. Ben hemen çıkıyorum.
Dedektif Fırtına.